Öncelikle başlamadan önce bu güzel konferansı bir araya getirenlere teşekkür etmek istiyorum. İzmir Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere. Ee, ayrıca deprem felaketinden dolayı hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, e, yaralılara da acil şifalar dileyerek başlamak istiyorum. <clears throat> Benim bugünkü sunumum e, fiyat istikrarı ve finansal istikrar üzerine. E, daha çok yani amacım aslında ilk yüzyıla ilişkin bir gözlem yapmak. Yani biz ilk yüzyılda neleri doğru, neleri yanlış yaptık daha doğrusu. O yüzyıllık veri perspektifinden bir takım gözlemler yapıp daha sonra ikinci yüzyıla dair naçizane bazı önerilerde bulunacağım. Şimdi bir enflasyon grafiğiyle başlamak istiyorum. Bu yüzyıllık enflasyon, Türkiye'nin yüzyıllık enflasyonu. Ben buna biraz Merkez Bankacılığı perspektifinden bakmaya çalıştım ve gelmeden önce Merkez Bankası kanunlarını şöyle bir inceledim. Acaba e, Merkez Bankası'nın araç bağımsızlığı, yani ara, aracını e, serbestçe kullanma yetisi kanunlarda nasıl değişmiş, nasıl bir evrim geçirmiş yıllar içerisinde, bunun, bunların enflasyonla bir ilişkisi var mı diye bakmaya çalıştım. Yani bütün kanunlara şöyle bir baktım. E, tabii enflasyon <clears throat> karmaşık ve kompleks bir şey. Yani ekonomideki bütün dengesizliklerin bir bileşimi. Ama Merkez Bankası buna eşlik etmeye başlayınca kronik enflasyona dönüşüyor. O yüzden Merkez Bankası'nın araç bağımsızlığı burada önemli. Ee, burada dikkat ederseniz e, Türkiye aslında bin dokuz yüz yetmişlere kadar bir enflasyon problemi yaşamamış. Ee, enflasyon yetmişlerde başlıyor. yetmiş kanunu, Merkez Bankası'nın yetmiş kanununda çok ciddi bir revizyon yapılıyor. Orada işte yani daha çok altmışların yetmişlerin aslında biraz kalkınma ekolünden geliyor olabilir. Merkez Bankası'nın kitlere kredi açmasının yolu, yani yolu yapılıyor. Ve ondan sonra devasa miktarda tabii Merkez Bankası ki, kamu iktisadi teşekküllerine kredi açıyor. Ve aynı zamanda yetmiş kanunundaki temel değişikliklerden bir tanesi de ana hissedar hazine oluyor Merkez Bankası'nın ve bu da belki Merkez Bankası'nın biraz siyasileşmesinin de yolunu açıyor diyebiliriz. yetmişlerde enflasyon başlıyor. Tabii yani bu sadece bunu Merkez Bankası veya para politikasına bağlamamak lazım. yetmişler zor yıllar. Bir taraftan Bretton Woods çöküyor. Bir taraftan e, içeride siyasi belirsizlikler var. Petrol fiyat şokları geliyor. Mükemmel bir fırtınayla beraber Türkiye'de enflasyon başlıyor yetmişlerde. Ve otuz sene biz yüksek enflasyonla yaşıyoruz. Ve dikkat ederseniz burada Enflasyon bin dokuz yüz doksan dört yılında üç haneye vuruyor. Ondan sonra biraz aklımız başımıza geliyor ve bu enflasyonu indirmek için tekrar somut çabalara başlıyoruz. İşte önce bu araç bağımsızlığı diye bahsettiğim o bileşenin ilk sinyalleri gelmeye başlıyor. bin dokuz yüz doksan dörtte hazineye e, avans, yani Merkez Bankası'nın bütçe e, açıklarını e, temel olarak finanse ettiği kaynaklardan biri olan hazineye avans sınırlanıyor. doksan sekizde bir protokolle sonlandırılıyor ve iki bin bir yılında kanunen artık e, Merkez Bankası araç bağımsızlığına sahip oluyor. Çok net bir şekilde. E, bu da Merkez Bankası'nın aslında kuruluş döneminden itibaren yaklaşık doksan beş senelik bir grafik. E, Merkez Bankası başkanlarının görev süresini görüyorsunuz. Ortalama, yani Merkez Bankası başkanlarının görev süresi tabii yani inip çıkıyor. Epey istikrarsız bir yapı var burada. Ama burada benim dikkat çekmek istediğim nokta taralı, taralı alanla gösterdiğim nokta. Burada muazzam bir istikrar var. Dört başkan geliyor ve her biri beş sene görev yapıyor. İşte Gazi Erçel'in son dönemlerini saymazsak. Ve bir şekilde burada aslında fiili olarak Türkiye Merkez Bankası'na fiili olarak da bir serbestli bir alan tanıyor. Yani en bariz örneği bu. Ve o yirmi sene boyunca aslında enflasyon üç haneden tek haneliğe indiriliyor ve o yaklaşık on iki sene boyunca tek hanede tutuluyor. Ee, ve o dönemde Türkiye akran ülkelere, yani emsal ülkelere göre enflasyonu aşağı çekiyor. Dikkat ederseniz mavi olan Türkiye bin dokuz yüz doksan dört iki bin dört arasında yaklaşık on senelik sürede arayı kapatıyoruz ve Türkiye gelişmekte olan ülkelerle benzer hareket etmeye başlıyor. iki bin on altı yılından itibaren maalesef Merkez Bankası'nın araç bağımsızlığının fiilen bitişiyle beraber bu süreç sona eriyor ve son yıllarda enflasyon tekrar yukarı gitmeye başlıyor. Aslında burada yani alacağımız derslerden bir tanesi sadece kanun, kanunu yapmak önemli değil. Yani Merkez Bankası kanunu şu anda da okuduğunuz zaman araç bağımsızlığına sahip. Yani kendi aracını kendi inisiyatifiyle kullanabilen bir kurum gibi görünse de aslında siyasi otoritenin bunu hazmetmesi, buna izin vermesi ve toplumun da bunu desteklemesi çok önemli. Bunu son yıllarda net bir şekilde gördük. Bu olmayınca da enflasyon raydan çıkıyor. Bir yüzyıllık grafik daha koydum. Bu da bütçe dengesini gösteriyor Türkiye'nin. Bunu da şey için koydum. Yani çok da para politikasını abartmamak lazım. O yani bin dokuz yüz doksan dörtlerden sonra başlayan enflasyonla mücadele süreci önemlidir. Merkez Bankası'nın rolü önemlidir ama arka planda da buna çok ciddi katkı veren bir mali disiplin gelmiştir. Ve baktığınız zaman Türkiye bin dokuz yüz doksan dörtlerde faiz dışı fazla vermeye başlıyor. Aslında yetmişlere kadar bütçe açığı yok dikkat ederseniz. Çünkü Cumhuriyeti kuranlar o Osmanlı'nın son dönemindeki travmayla Yani iktisadi bağımsızlığı kaybetmenin aslında siyasi bağımsızlığı da kaybetmek olduğunu çok iyi biliyorlar ve ayaklarını yorganlarına göre uzatıyorlar. Ama tabii birkaç kuşak sonra bu unutuluyor ve tekrar bin dokuz yüz yetmişlerde bütçe açıkları başlıyor. Ondan sonra enflasyon da başlıyor. Ee, yani dikkat ederseniz turuncuyla gördüğünüz bu faiz dışı bütçe dengesi bin dokuz yüz doksan dörtten itibaren pozitife dönüyor ve iki bin bir iki bin sekiz arasında Türkiye neredeyse sekiz yıl boyunca ortalamada dört puanlık bir faiz dışı fazla veriyor. Aslında işte enflasyondaki asıl düşüşü de o zaman yaşıyoruz. Dolayısıyla para politikasının yanı sıra o dönemdeki bütçe disiplini de çok önemli. Dikkat ederseniz bu turuncuyla görülen dönemde Türkiye enflasyon performansını dünyaya göre hızlı bir şekilde iyileştiriyor. Bu dünyada Türkiye enflasyonda kaçıncı sırada? Bunu gösteren bir grafik. iki bin bir yılında dibe vuruyoruz. Bu I M F'nin World Economic Outlook veri tabanına göre üçüncü sırada, yani dünyanın en yüksek üçüncü enflasyonuyuz iki bin bir yılında. sekiz sene içerisinde hızlı bir şekilde yukarılara çıkıyoruz. Yani bu dönem aslında enflasyonla mücadele açısından epey başarılı bir dönem denilebilir. Fakat dikkat ederseniz bu kalıcı olmuyor. Yani sekiz senelik bir başarı var ve ardından iki bin sekiz iki bin onlardan sonra baş aşağı bir gidiş ve gelinen noktada iki bin bire geri döndük. Yani şu anda işte bu veri tabanına göre dünyada dördüncü en yüksek enflasyona sahibiz. iki bin birde de üçüncüydük. Dolayısıyla benim sunumun ana teması aslında bu sürdürülebilirlik üzerine. Yani hani bir dönem başarı elde ettik, enflasyonu düşürdük ama bunu devam ettiremedik. Yani bunu devam ettirebilmek için biraz daha farklı bir yapı kurmak gerektiğini savunacağım ben. Ee, ve arka planda Türkiye'nin sürdürülebilirlik ve makro finansal dengeleri devam ettirebilme konusunda bir takım kurumsal yapılandırma önerileri getireceğim. Şimdi makro finansal dengesizlikle kastım ne? Sistemde biriken riskler. Yani çünkü zaman içerisinde işte borçluluk artışı, kredi artışı, reel kurun değerlenmesi, bunu en güzel sembolize eden şey reel kurdur. İşte ben kendim bir reel kur endeksi oluşturdum çünkü maalesef TÜFE'nin ölçümüne dair soru işaretleri olduğu için ben İstanbul Ticaret Odası'nın endeksini kullanarak bir reel kur endeksi oluşturdum. Şimdi burada baktığınız zaman yani iki bin bir iki bin sekiz arasındaki harekete şöyle bir bakın. Tara, taralı alanla gösterdiğim harekete. Ee, yani bu endekse göre altmıştan yüz altmışa çıkıyor reel kur. Şimdi tabii ki yani döviz kurunun denge değerini bilemezsiniz. Yani onu kimse bilemez, bile, biliyorum diyen de yalan söylüyordur. Ama bu kadar hızlı bir hareket Bu kadar kısa süre içerisinde gördüğünüz zaman, yani reel olarak değerlenme hareketinin bunun sürdürülebilir olmadığı aşikar. Dolayısıyla burada aslında biriken makro finansal dengesizliklerin bir zemberek gibi hani bir gün gelip boşalacağını da az çok biliyoruz. Şimdi bu makro finansal dengesizliklere baktığımız zaman işte bu tür şeyleri, yani bu tür şeylerin birikmesini engelleyecek bir yapı kurmak gerekiyor. Bu yüz yıllık dönemden yani ne ders çıkarabiliriz diye bakarsak, ben hani kendi adıma fiyat istikrarı, finansal istikrar anlamında, ya öncelikle yani gösterdiğim grafiklerden savunduğum gibi e, tabii ki basiretli bir para politikası fiyat istikrarı için ön şart. Onu kabul edeceğiz. Merkez Bankası'nın araç bağımsızlığı kritik, onu da biliyoruz. Fakat son yıllarda gördüğümüz gibi siyasi otoritenin ve toplumun da bunu benimsemesi gerekiyor. Diğer türlü toplum benimsemezse, yani tepeden inme bir şekilde bağımsızlık gelirse o zaman siyasiler Merkez Bankası'nı örseliyor ve toplum da bunu seyrediyor. Ve en son birkaç senedir yaşadığımız o enflasyon süreci yaşıyoruz. Bu yetmez. Diğer kurumların para yaratma yetisinin de bir şekilde sınırlanması lazım. Çünkü parayı yaratan İşte Merkez Bankası kısmen, bankalar ama kamuda bütçe açığı verip harcayarak para yaratabiliyor. Dolayısıyla kamu bankalarının asli işlevlerine dönmesi, bütçe disiplini ve mali kural da önemli. Bunları biliyoruz. Uyguladık zamanında zaten. Fakat benim burada savunmak istediğim şey, daha doğrusu yani bu konuşmanın ana teması olarak vermek istediğim şey, yani sadece işte enflasyonu indirelim, Merkez Bankası bağımsız olsun, bütçeyi de sıkalım, enflasyonu düşürelim şeklinde bir yaklaşım kalıcı olmayabiliyor. Çünkü arka planda yani sürdürülebilir ve istikrarlı bir yapı da önemli. O yüzden makro finansal dengesizlikleri de gözeten bir yapıya ihtiyaç var. Şimdi kastettiğim şeyi biraz daha açayım. <clears throat> Yani bin dokuz yüz seksenlerin sonundan itibaren Türkiye dışa açılma sürecini hızlandırdı. Değil mi? Sermaye piyasalarımızı serbestleştirdik. O dönemden bu yana sermaye akımlarıyla büyümeye baktığınız zaman her yedi sekiz yılda bir böyle bir döngü yaşıyoruz. Yani önce yavaş yavaş sermaye girişleri oluyor, Türkiye büyüyor, sonra çakılıyoruz ve işte bin dokuz yüz doksan dört, iki bin bir, iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on sekiz en son Rahip, Rahip Brunson krizi dedikleri dönem. Bunları sürekli olarak yaşıyoruz. Yani, yani temel soru şu, yani biz bu döngüleri bu kadar sert yaşamalı mıyız? Yani buna ilişkin bir kurumsal yapıda değişiklik yapabilir miyiz acaba? O yüzden benim ikinci yüzyıla dair önerilerim daha çok bu makro finansal yapının sürdürülebilirliği üzerine olacak.
Şimdi bu yapıyı nasıl kurarız diye düşündüğümüz zaman öncelikle aktarım mekanizmalarını iyi anlamak lazım. Genelde yani Türkiye'nin yaşadığı bu döngüler bir küresel e, likidite artışı, işte Fed'in faizleri indirmesi ya da yani küresel risk iştahındaki artışla başlıyor. Sermaye akımlarına dönüşüyor. O daha sonra yurt içinde işte kredi, döviz kuru gibi değişkenler üzerinde dengesizlikler oluşturmaya başlıyor. Bunlar ne yapıyor? Göreli fiyatları bozuyor. Bir taraftan ekonomiyi ısıtıyor. Riskler birikmeye başlıyor. Dış borçlanma ve biriken riskler devam ediyor arka planda. Ama herkes mutlu çünkü parti devam ediyor. Ama birilerinin bu tabloya bakıp uykusunun kaçması lazım aslında. Yani bu döngü her seferinde ilerlediği zaman bunun sonunun iyi bitmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Ama burada kimin uykusu kaçacak diye baktığınızda Merkez Bankası'nın uykusu kaçmıyor. Çünkü kanununda yazıyor ki fiyat istikrarına odaklanırım. B D D K'nın uykusu kaçmıyor çünkü B D D K tek tek bankaların sağlığını düşünüyor. Ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın uykusu kaçmıyor. Onlar bütçe dengesi yerindeyse, işte borcun sürdürülebilir yerindeyse gelir dağılımına bakıyorlar. Ve bu tür risklerin birikimini e, dikkate alacak, bunu kendine dert edecek bir kurum yok Türkiye'de. Dolayısıyla böyle bir kurumsal yapının oluşturulması gerekiyor. Bu kurumsal yapı oluşturulurken tabii araçların, yani bu döngüleri yumuşatacak araçları düşünmek lazım. Nasıl araçlar bunlar? Burada bahsettiğim, gösterdiğim her bir okun şiddetini zayıflatacak araçlardan bahsediyorum. Birinci ok, sermaye akımlarının, yani küresel risk iştahındaki gelişmelerin sermaye akımlarına dönüşmesi. Burada sermaye akımlarının yönetimi, yani e, sermaye akımlarının kalitesini artıracak bir takım araçlar ve düzenlemelerden bahsediyorum. İkinci ok, sermaye akımlarının yurt içinde finansal dengesizliklere yol açması. Bu daha çok reel kur ve krediler üzerinden oluyor. Buna ilişkin araçlar da işte makro ihtiyati önlemler dediğimiz kredileri dizginleyen veya reel kurun aşırı değerlenmesinin önüne geçen rezerv birikimi veya döviz müdahalesi, likidite araçları gibi araçlar. Ve son olarak da işte bütün bu biriken riskler bir gün gelip de tersine döndüğü zaman ekonominin dayanıklılığını artıracak yapısal makro ihtiyati araçlar. Bunlar da işte örnek vermek gerekirse şirketler kesiminin döviz cinsi pozisyonlarının azaltılması, işte bankacılık sisteminin likidite, sermaye tamponları gibi daha yapısal bir şok geldiğinde ekonomiye, yani bu süreç tersine döndüğünde bunu yumuşatacak bir takım araçlardan bahsediyorum. Şimdi bunları toplaştırmak gerekirse, yani şöyle bir büyük resimden bakınca amaçlar ve araçlar bazında aslında amacın e, makro finansal riskleri sınırlamak olması ve sistemik riske odaklanması gerekiyor. Araçlar Bir dizi araç var. Tek tek bunlara girmeyeceğim. Ama dikkat ederseniz çok araç var. Ve bunları farklı farklı renklerle gösterdim. Çünkü bunların bir kısmı B D D K'nın, bir kısmı Merkez Bankası'nın, bir kısmı Hazine Maliye Bakanlığı'na ait, bir kısmı hep beraber yapılacak araçlar. Dolayısıyla bütün kurumların aslında bir araya gelip böyle bir amaç çerçevesinde bu araçları optimal bir şekilde belirleyebilmesi gerekiyor. Şimdi bu, bunun kurumsal yapısı nasıl olabilir diye sorarsanız somut olarak bir Finansal İstikrar Komitesi'nin yeniden yapılandırılmasından bahsediyorum. Aslında Türkiye'de Finansal İstikrar Komitesi var. iki bin on bir yılında hatta dünyada ilk kuran ülkelerden bir tanesiydik. Fakat zaman içerisinde maalesef işte Türkiye farklı bir yöne doğru savruldu. Hani kurumsallaşma anlamında geriye gittiğimiz için e, bu da e, çok ilerletilemedi. E, önceler değişti ve e, pek de oturmadı. E, bunun amaç, araç ve iletişimini yeniden e, elden geçirip e, Merkez Bankası'nın da sekreteryasını aldığı bir sistem oluşabilir diye düşünüyorum. E, Merkez Bankası çünkü makro bakan bir kurum ve aynı zamanda teknik altyapısı da çok sağlam. Dolayısıyla bu yapıyı, yani buradaki gündemi Merkez Bankası belirleyebilir diye düşünüyorum. E, şimdi uzun vadede ise belki bu araçların tek bir çatı altında toplandığı bir yapıya gidilebilir. Çünkü bir koordinasyon problemi de var. Yani farklı kurumların bir araya gelip bir koordinasyon oluşturmasında sorunlar çıkabilir. Ve üçüncü olarak da tabii kamu bankalarının asli işlevine dönmesi önemli. Çünkü kamu bankalarının bu kadar etkin olduğu, para yaratımında bu kadar baskın olduğu bir dünyada hani böyle bir yapıyı konuşmaya gerek yok zaten. Şimdi ben bu yapıyı önemsiyorum. İnsanlar hep D P T diyorlar, değil mi? D P T'yi yeniden canlandıracağız falan diyorlar ama ya bu tür platformlar da çok önemli. Çünkü ülkenin kurumsal kapasitesinin artırılması, yani makro finansal politika üretme kapasitesinin geliştirilmesi açısından böyle platformlara ihtiyaç var. Ve Türkiye'nin hani aslında on yıllardır ita, e, ihmal ettiği bir şey. E, bu yerli yerine konulabilirse en azından risk primimizin düşüşüne katkıda bulunur ve uzun vadeli sermayenin çekilmesine de katkıda bulunur diye e, düşünüyorum. Şimdi tabii finansal ve e, parasal konulardan bahsettik. Ee, şey izlenimini de vermek istemiyorum. Yani bunlar dünyayı kurtaracak, öyle bir şey yok. Ee, yapısal konuları e, parasal ve finansal araçlarla çözemezsiniz. O yüzden mütevazi de olmak lazım. Sınırları bilmek gerekiyor. Yani yüz yıl boyunca Türkiye'nin tarihine baktığımız zaman hani her zaman yap, e, zaman zaman yaptığımız hatalardan bir tanesi şu: yapısal problemleri finansal araçlarla çözebileceğimizi sanıyoruz. Yani faizle, kurla çözeceğimizi sanıyoruz. Bunun en, en tipik örneği cari açık enflasyon ikilemi. Yani burada iki binli yılları gösterdim. İşte iki binli yılların tipik özelliği ilk on senede enflasyon düzeliyor, cari açık bozuluyor. İkinci on senede Enflasyon raydan çıkıyor, cari açığı biraz düzeltiyoruz. Biraz daha uzun vadeli perspektiften şöyle bir e, tekrar reel kuru koydum. Şimdi bu mavi çizgiyle gördüğünüz reel kur, bir de çizgiyle, kesikli çizgiyle ortalamasını gösterdim. Kabaca bu ortalamanın çok altına düştüğümüz dönemler, yani mavi çizginin, e, bu turuncu çizginin çok altına düştüğü dönemler, Türk lirasının reel olarak değer kaybettiği, aşırı değer, değersiz olduğu dönemler diye nitelendirebiliriz. Şimdi bu dönemlerin ortak özelliği ne diye bakarsak, iki dönemde aslında ihracata dayalı büyüme modelinin ön plana çıkarıldığı dönemler. bin dokuz yüz seksenler de öyle, Özal sonrası dönemler. iki bin on sekiz sonrası dönemde öyledir. Dikkat ederseniz reel kur ortalamanın çok altına düşüyor. Yani T L'ye değer kaybettirelim, bunun üzerinden bir rekabetçilikle e, ihracata dayalı bir model oluşturalım gibi bir e, yaklaşım var. Fakat iki döneminde ortak özelliği, bir ortak özelliği daha var. İki dönemde de enflasyon raydan çıkıyor. Yani demek ki bir şeyleri yanlış yapıyoruz. Yani kur üzerinden rekabetçiliği sağlamak belki de doğru bir yaklaşım değil. Aslında cari açık ve enflasyon ikilemini Türkiye çok önceden tartışmaya başlamış ve bunun farkındalığı oluşmaya başlamış. Bu bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Cumhuriyet Gazetesi'nden bir haber. Diyor ki, bir istihsal seferberliği yapmaya mecburuz. Yani bir üretim seferberliği yapmaya mecburuz. Çünkü ithalatımızla ihracatımız arasında kapanmayan bir açık var. Yani şunun farkında aslında o, o dönemde Cumhuriyeti kuranlar da yüksek dış açık verdiğiniz zaman bir gün geliyor döviz darboğazı oluşuyor, kur sıçrıyor, bu da hayat pahalılığına yol açıyor, enflasyona yol açıyor. Yani gözlem doğru fakat on yıllar boyunca Cumhuriyet döneminde teşhis ve tedavinin doğru olduğu tartışılır. Çünkü yaygın olan, hakim olan düşünce biçimi şu. Birileri geliyor diyor ki bizim kalkınmamız lazım. Türkiye üretmeli, kalkınmalı. Tamam, kulağa çok hoş geliyor. Ne yapalım, nasıl yapacağız bunu? İhracata <clears throat> yönelik büyüyeceğiz. Ne yapalım? <clears throat> Ucuz kredi verelim, basalım bolca teşviği şirketlere, ihracatçılara. Rekabetçi kuru da verelim, tamamdır. İşte kalkınıyoruz. Yani bu, bu tür düşünce biçimlerinin zaman zaman böyle tekrar tekrar hakim olduğunu görüyoruz. Şimdi burada kaçırılan nokta şu. Kaçırılan nokta verimlilik artışına dayanmayan bir üretim artışı da enflasyonist oluyor. Çünkü eğer verimliliği artıramazsanız gerçekten orada üretkenliği, üretken kapasiteyi artıracak bir şekilde bunu yapmazsanız o sadece verdiğiniz teşvikler aslında üretim artışı, talep artışı demek ve yine enflasyonist oluyor. Ve kaynaklar verimsiz dağılırken eğer kur üzerinden rekabetçiliği sağlamaya çalışırsanız sonu enflasyon, sonu yoksulluk ve sonu gelir dağılımında bozulmayla e, gerçekleşiyor. Son birkaç sene bunun çok güzel bir örneğini gördük. Yani son birkaç senedir uygulanan politikalara baktığımızda tam da aslında bu yanlışın yapıldığını görüyoruz. Dolayısıyla çözüm ne diye sorarsanız <clears throat> verimlilik artışı ve üretkenlik artışına odaklanmak lazım. Yani üretim değil verimlilik. Bu çok önemli. Ve yeni yüzyılın da temel motto bu olmalı bence. Değer artışına odaklanmamız lazım bu problemi çözebilmek için. Tabii verimlilik deyince o kadar da kolay bir şey değil. Yani verimliliğin içine her şey giriyor, değil mi? Yani kurumsal yapılanmadan tutun da kurumların yani ve kuralların yeniden yapılanması, hukuk sisteminden eğitim sistemine kadar olan bir yelpazede reformla yap- yapmak gerekiyor. Beşeri sermaye, teknoloji gelişimi gerekiyor. Kamunun kapasitesini artırmak lazım ki kaynakların etkin dağılımını sağlasın. Dolayısıyla bunun için aslında her şey giriyor. Zor şeyler bunlar ama kolay lokma da kalmadı arkadaşlar. Çünkü gelecekteki refahın bir kısmı da hatta harcandı. Dolayısıyla artık zor işler yapmak gerekiyor. Yani eğer yapamazsak bir yüz yıl değil bin yılda geçse bu problemleri konuşmaya devam ederiz. Türkiye bunları yapabilecek kapasitede mi diye sorarsanız, bence Türkiye'nin birikimi, coğrafi konumu, kültürel birikimi, beşeri sermayesi bunları yapmak için yeterli. Ee, ama yeter ki birbirimizle kavga etmeyi bırakıp önümüze bakalım. Aklın ve bilimin yoluna dönelim. Ee, önümüz açık. Teşekkür ederim.